Herkese selamünaleyküm. Bugün sizlerle çok güzel bir hikaye paylaşacağım inşallah. Öncelikle nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bu hikaye aklımızda kalacak ve gönlümüzde çok güzel duygular uyandıracağına eminim. Bu hikayenin konusu hak. Sadece bunu söylemek istiyorum. Ve hikaye okuduktan sonra yorum yapmayacağım. Sizlerden bu videonun altına düşüncelerinizi, bu hikaye okuduğumda ne gibi duygular sizlerde kazandırdığını yazmanızı istiyorum. Evet, dediğim gibi konumuz hak. Sizi çok bekletmeden hemen hikayeme geçmek istiyorum. Hikayem İmam-ı Azam Hazretleri'nin babası Sabit Hazretleri'nin gençliğinde abdest alırken geçiyor. Bir şelalenin kenarında Sabit Hazretleri abdest alırken abdesti biter, yüzünü kurular. Hemen ardından birdenbire gözüne kırmızı bir şey çarpar. Ve bata çıka bata çıka ona doğru gelirken birdenbire elini suya daldırır ve elmayı alır, o anki gafletle ısırır. Elmanın suyu dişlerine ulaştığı zaman hemen o anki gafletten birdenbire uyanır, ben ne yaptım der. Bunun üzerine bahçenin, yani elmanın nereden geldiğini aramak için şelaleye geldiği yere doğru yürümeye başlar. Bunun üzerine Sabit Hazretleri biraz yürüdükten sonra bir elma bahçesinin dallarının şelaleye doğru sarktığını görür ve elmanın da tıpatıp aynılarının olduğunu görür. Bunun üzerine elma bahçesinin sahibini aramaya başlar. Biraz zaman geçer ve elmanın bahçesini bir şekilde bulur. Kapısını çalar. Selamünaleyküm gibi hitaplarla selam verir ve der ki bahçenin sahibine, efendim ben sizin elmanızı abdest alırken bir anlık gafletle ısırdım. Hakkınızı helal eder misiniz diyor. Bunun üzerine bahçe sahibi birdenbire gözlerinin kaşlarını çatar. Gözleriyle Sabit Hazretlerine bakar ve der ki etmem, hakkımı helal etmem der. İmam-ı Azam Hazretleri'nin babası Sabit Hazretleri birdenbire şaşırır. Peki neden efendim? Şartınız varsa buyurun gibi söylemlerle adamı ikna etmeye çalışır. Bahçenin sahibi bunun üzerine der ki evet, bir şartım var. Bana der ki 3 sene boyunca hizmet edeceksin, o bahçede çalışacaksın der. İmam-ı Azam Hazretleri'nin babası Sabit Hazretleri Hakka çok önem verdiğinden dolayı peki der. Ve 3 sene boyunca günleri, saatleri, dakikaları sayarak 3 sene boyunca o bahçede emek verir, alın teriyle çalışır. Son gün gelir ve bahçenin sahibine giderek efendim bugün son gün, hakkınızı bana helal eder misiniz der. Yalnız bahçenin sahibi 3 sene boyunca bana çalışsan derken orada o zaman hakkımı helal etmeyi düşünürüm der.
Ve bunu tekrar dile getirerek İmam-ı Azam Hazretleri'nin babası Sabit Hazretlerine bunu dile getirerek der ki, düşündüm ve taşındım, son bir şartım daha var der. İmam-ı Azam Hazretleri bu kadar yol kat ettiğinden dolayı pes etmez. Sonuçta hak. Allah-u Teala demiş ki bana her kötülükle gel fakat kul hakkıyla gelme demiş. Bunun üzerine ona da peki der. Buyurun şartınız nedir der. Bahçe sahibinin şartı der ki benim duymaz, yani işitmez, kör, eli ayağı yok bir kızım var der. Bunu da kendi nikahın altına alırsan o zaman hakkım sana helal hoş olsun der. İmam-ı Azam Hazretleri buna da peki der. Ziyafetler başlar, düğün verilir ve düğün gecesi İmam-ı Azam Hazretleri'nin babası Sabit Hazretleri odaya girer ve birdenbire gören, her şeyi işiten, eli ayağı düzgün, her husustan çok güzel bir kızla karşılaşır ve şaşırır. Allah'ım der, bunda bir yanlışlık var. Birdenbire çıkar, koşarak kayınpederin yanına gider. Aynı zamanda bahçe sahibi artık kayınpeder oluyor. Der ki efendim, sizin anlattığınız gibi bir kız şu an odada yok. Her şeyi duyar, çok güzel bir, her husustan çok güzel bir kız var şu an odada. Bir yanlışlık olmasın der. Tabi kayınpederi hayır, ben aslında kızım işitmez derken hiçbir kötülüğü işitmemiş anlamında dedim. Hiçbir kötülüğü görmemiştir, o yüzden kör dedim. Hiçbir günaha el sürmemiştir, o yüzden elsiz dedim. Hiçbir günah olan yere gitmemiştir, o yüzden ayaksız dedim. Aslında söylediğim bunların hepsi mecaz anlamda söylemiştim der ve İmam-ı Azam Hazretleri babası Sabit Hazretleri durur ve kayınpedere dinlemeye devam eder. Bunun üzerine kayınpederi der ki ben Allah'a şu dua etmiştim. Bana öyle bir damat nasip etsin ki hakkı, helali gözeten, çoluk çocuğuna, eşine kıl payı kadar olsa bile ne haram yedirmeyen bir damat nasip etmesini dua etmiştim. Ve Allah kabul etti. Sen de kapıma geldin. Bir diş elma suyu, başlıkta da olduğu gibi bir diş elma suyu için hak dileyen birisini göndermişti. Ve buna hayır diyemezdim. Ve tam emin olmak için de seni imtihan ettim 3 sene boyunca. Sen de bu imtihandan geçtin. Ve şimdi çok güvenerek sana veriyorum. Al kızımı güle güle, bir yastıkta yaşlanırsınız der ve bu hikaye de burada biter. Evet, dediğim gibi bu hikayenin konusu hak. Çok güzel bir hikayeydi. İmam-ı Azam Hazretleri'nin babası Sabit Hazretleri yaşamıştır bizzat. Tabii birçok rivayet var bu hikaye hakkında. Bu çalışma şeyi 3 sene değil de 8 sene, 10 sene, 15 sene diyenler de var, 1 sene diyenler de var.
Ben şu anki günümüzdeki imamların kitaplarından bulup da okudum. Orada 3 sene yazıyordu. Bu yüzden size böyle aktarmak istedim. Evet, videoyu altındaki yorumlara lütfen yorumunuzu bırakın. Bu hikayeyi okurken ki duygularınızı, düşüncelerinizi, yorumlarınızı lütfen bırakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.